Allah Allah. Allah Allah. Neresi benziyor ya? Allah Allah. Muhammed.
Efendim Yasin abi.
Muhammed gelsene bir gel bak sana ne göstereceğim gel. Bak şimdi. Beni bilirsin. Şu iki resim arasındaki yedi farkı bulmayı severim. Ama kaç gündür sosyal medyada bir fotoğraf dolanıyor. Bak fotoğraf bu. Bu iki adam birbirinin aynısıymış. Hatta direkt kendisiymiş. Şimdi ben baktım bulamadım. Bir de sen baksana bu iki adam aynısı mı?
Neye benziyor Yasin abi ya? İkisi de farklı kişi. Biri siyah sakallı, diğeri beyaz sakallı yani. Görünüşünden bile belli oluyor.
E aynısıymış öyle diyorlar. Bak. Bak bak bak. Bunun da saçı var diğerinin de. Bunun da sakalı var diğerinin de. Benzerlik bu yönden olabilir mi?
Ya Yasin abi sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bunu çocuk bile anlar ya.
Hayır dalga geçmiyorum ya.
Ya çocuk bile anlar bunu ya.
Allah Allah bak sen şu işe. Bizim Muhammed 2 dakikada çözdü. Mahkeme 2 senedir çözemedi. Hakikaten benzemiyor ya. Bu aynı değil ya. Bu işte bir iş var ama.